Papatyanın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere ekmek arası köfte tarifi veriyorum. Şimdi köftemin malzemelerini sayıyorum. beş yüz gram kıyma, bir tane yumurta, dört dal maydanoz, bir tane kuru soğan, kurutulmuş ufalanmış bir kase ekmek, bir çay kaşığı karabiber, tuz, kimyon, yanına garnitür için domates, soğan ve maydanozum var. Önce kıymamı kabıma alıyorum. Baharatlarımı ekliyorum. Bir tane yumurtamı kırıyorum. Yumurtamı beyazıyla birlikte kullanıyorum. Rendelediğim, suyunu sıktığım soğanımı ekledim. İnce ince kıyılmış maydanozumu ekliyorum. Ve kurutulmuş, ufalanmış ekmeğimi de ekledikten sonra yavaş yavaş karıştırıyorum. İyice karıştırın. Köftenin güzel olmasındaki özelliği, püf noktası iyice yoğrulması. Köftenizi ne kadar çok yoğurursanız o kadar çok güzel olur. Bakın elimle iyice yoğuruyorum. Şimdi hazır. Gördüğünüz gibi kıvamı. Şekli istediğiniz gibi verebilirsiniz. Büyük büyük hamburger köftesi gibi de yapabilirsiniz. Yuvarlak yapabilirsiniz. Yassı bir şekilde yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Bakın harika oluyorlar. Hiç elime yapışmıyor. Kıvamını çok güzel yaptım. Alırken kıymanız da çok önemli. Çok yağlı kıyma almayacaksınız köfte için. Orta yağlı kıyma yeterli. Ben hiç hazır kıyma almıyorum. Kasabım var. Kasabıma kıymamı çektiriyorum. Hepsini tek tek şekil verebilirsiniz. Önceden köftelerinizi yapıp buzluğa atabilirsiniz. İhtiyaç olduğu zaman yarım saat önceden çıkartmanız yeterli. Şimdi hazır köftelerim. Gördüğünüz gibi. Ben yağsız bir tavada kızartmayı tercih ettim. Siz biraz yağ koyulmuş tavada da kızartabilirsiniz. Mangalda da yapabilirsiniz. Tercihinize kalmış.
Köftelerimi tek tek bu şekilde dizdim. Bakın bir tarafı kızardı, diğer taraflarını da çeviriyorum. Ben çok büyük yapmadım köftelerimi. Ekmek arası yapacağım için çok büyük olmasına gerek yok. Bakın çok güzel bir şekilde kızarmaya devam ediyorlar. Şimdi ekmeğimi de köftelerin üzerine bastırıyorum. Ben burada hazır ekmek kullandım. Genellikle ekmeğimi kendim yapıyorum. Onun da videosunu size bir gün çekeceğim inşallah. Bakın çok güzel kızardılar. Siz ekmek arası yapmayabilirsiniz de cipsle, pirinç pilavıyla, patates püresiyle de servis yapabilirsiniz. Bütün köftelerimi kızartıyorum. Kızarmış olarak da buzlukta saklayabilirsiniz fazla gelirse. Hemen mikrodalgaya atabilirsiniz. Yiyeceğiniz sırada çıkartıp buzluktan. Şimdi gördüğünüz gibi köftelerim hazır. Ekmek arasına koyuyorum. İçerisine hazırladığım garnitürlerden koyuyorum. Ben soğan, maydanoz, sumak koydum. Domates koyuyorum. Siz ama turşu koyabilirsiniz. Marul yaprakları koyabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız öyle tercih edebilirsiniz. Mayonez, ketçap koyabilirsiniz. Dışarıya gideceğiniz zaman, bir e, kısa bir yolculuğa çıkacağınız zaman hemen hazırlayabilirsiniz. Bakın, hazırladım. İsterseniz kaşar koyabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.